Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Aracımız Audi A altı T D I. Araç ekspertize bize geldi iki gün önce. Ekspertiz kontrollerimizde araçta partikül filtre arızası olduğunu, partikül filtresinin çok fazla dolu olduğunu gördük. E, aracı şu an temizliyoruz. Beyefendi de şehir dışına gidecek. Bir gün Kayseri'de e, konaklamış. Partikül filtresini şu an temizliyoruz. Gördüğünüz gibi içinden yağ ve kurumlar temizleniyor. Gerekli ekipmanı bağladık. Aracı, aracı da jenerasyon moduna aldık. Gerekli cihazımız da bağlı araca. İstasyonumuza gelirseniz eğer sizin de partikül, E G R, katalizör, benzinli dizel katalizör tüm işlemlerinizi yaparız. Bu beyefendinin aracının partikül filtresini temizleyip daha güzel, daha konforlu seyahat etmesini sağlayacağız. Arabayı arızadan kurtaracağız. İstasyonumuzdaki işlemlerin hepsi tamamı yüzde yüz garantilidir. Herhangi bir şekilde biz yaptık olmadı, biz yaptığımızda böyleydi, biz yaparken şöyleydi gibi kelimeler kesinlikle kullanılmak yasaktır istasyonumuzda. yüzde yüz müşteri memnuniyeti, yüzde yüz garantinin adresi Gezen Adam.